CS2 oynuyorsan bu haritadan haberin olmalıydı. Neredeyse bütün pro oyuncuların kullandığı bir harita. Senin de bu haritayı kullanmanı istiyorum. O yüzden hadi haritayı anlatmaya geçelim. Dostlar, haritanın bu bölümünde haritada kullanmak istediğiniz silahları seçiyorsunuz. Burada istediğiniz kadar bot atayabiliyorsunuz. Burada da botun uzaklığını veya size ne kadar yakın olması gerektiğini buradan ayarlıyorsunuz. Haritanın birkaç farklı modu var. Bu modlara geçmeden önce ben size haritayı anlatacağım. Siz de beni takip edip beğeneceksiniz. Haritanın ilk modu, yani burada duran botlar üzerinde size tavsiyem durup bu şekilde ateş etmek yerine hareketli olun. Biliyorsunuz ki artık hareketli olan kazanıyor. Eskiden CSGO'da olduğu gibi artık bir köşeyi tutmak çok zor. Çünkü artık hareket eden kazanıyor dostlar. O yüzden burada çalışırken olabildiğince hareket ettikten sonra botları vurmaya çalışın. Aynı zamanda bu bölümde botlar üzerinde flick çalışmaları da yapabilirsiniz. Hem burada mikro flicklerinizi hem de makro flicklerinizi geliştirebilirsiniz. Burada olabildiğince vakit geçirin. Ama bu çalışmayı sadece AK ile değil farklı silahlarla da yapmaya çalışın dostlar. Farklı silahlarla da yine hareket ederken botları vurmaya çalışın ki eliniz bütün silahların spreyine alışsın arkadaşlar. O zaman hadi geçelim ikinci modumuza. Bu modumuzda rush modu arkadaşlar. Botlar üzerinize doğru bu şekilde rushlıyor. Yine olabildiğince botları vurarken hareketli olun. Burada hem refleksleriniz gelişir hem de oyun içerisinde üzerinize gelen birkaç kişiye nasıl tepki vereceğinizi ve o ilk dalgada gelen heyecanınızı bunun sayesinde atabilirsiniz. Biliyorsunuz ki birkaç kişi gördükten sonra bazen heyecan yapabiliyoruz. İşte bunu da bu şekilde burada halledebilirsiniz dostlar. O zaman hadi farklı bir modumuza daha bakalım. Şimdi diğer bir modumuz ise spray modu. Burada bot beliriyor. İlk botu vurduğunuzda ikinci bot da çıkıyor. Burada spray transfer de yapabilirsiniz. Ya da Deagle seviyorsanız ben genelde burada Deagle çalışıyorum. Siz de bu şekilde Deagle çalışabilirsiniz burada veya istediğiniz bir silah çalışabilirsiniz. Diğer bir modumuz olan Shuffle modu. Burada botlar olabildiğince random hareket ediyor arkadaşlar. Siz de burada botlarla bu şekilde yine çalışabilirsiniz. Burada bu şekilde yerleştirilen kutularla hem KZ yapıp movement'ini geliştirebilir hem de buradaki botları bu şekilde vurarak da hareket halindeyken de aim'in gelişir. Burada da challenge modları var arkadaşlar. Bunlarda da yine zamana karşı KZ yapabileceğiniz bir harita var dostlar. Burada KZ'nizi de yapabilirsiniz. Burası güzel olmuş. Burada bunny hop denemesi yapabileceğiniz yerler de var. Burada prefire modu var. Bu prefire modunu ben birkaç kere denedim. Ama şöyle bir durum var. Bazen bu atıyor oyundan komple. Atmazsa eğer size tamamını göstereceğim. Burada eğer çok kalırsanız botlar sizi bu şekilde vurabiliyor. O yüzden burada olabildiğince hızlı olmaya çalışın botları vururken. Hem burada tutulan köşelerin nereleri olduğunu işte onları öğrenebilirsiniz. Nereye bakmanız gerektiğini size öğretiyor. Ama işte buradaki tek sıkıntı şu: harita bazen kendi kendini kapatabiliyor.
Yani şu anlık bir şey yok ama dediğim gibi bazen kafayı yiyor harita, kendi kendini kapatıyor. Denemeler yapmanızı tavsiye ederim. Challenge modları da bu şekildeydi arkadaşlar. Bu abimizin haritasını Steam üzerinden bu şekilde aratarak bulabilirsiniz. Umarım sizin için keyifli bir video olmuştur, öğretici bir video olmuştur. Videoların devamı için de abone olup beğenmeyi unutmayın. Hem bana destek olmuş olursunuz hem de videoların devamı gelir. Ben de CS ile ilgili bulduğum önemli notlar varsa yine bu şekilde videolar hazırlayarak size aktarırım dostlar. Kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz.